2 hafta sonra sondanı çekeceğiz. Bir iki haftalık bir süremiz var. Bu süre zarfı içerisinde hijyeninize dikkat edin, temizliğinize dikkat edin. Bunlar hassas ameliyatlar olmayacak insanlarla enfeksiyon kapmaman için. Sondan var. O sonda o geldiğinde biz sondanı çekeceğiz. Size özel bir film var. Retrograd üretrografi. Hani özel sonra 6 Şubat 2023 depreminden sonra ambulans uçakla bizim şehir hastanemize bir hastamız geldi. Bu hastamız tabii multiple kemik kırıklarıyla birlikte idrar yollarında ciddi bir kopması vardı ve kanaması vardı. Biz acil olarak hastamızı ameliyathaneye aldık, stabil hale getirdik. Stabil hale getirdikten sonra ileri tetkik tedavi için yatırdık ve takip ettik. Bu aşamada bu tetkikleri yaparken maalesef böbreğinde de bir tümör tespit ettik. Tesadüfi bir tespit edilen bir tümör. Yatış esnasında bu tümörün ilk önce tedavisini oluşturduk. Biz de idrar kopukluğu olan olgularda biz ilk önce o hastalığın stabil hale gelmesini bekliyoruz. Kemikleri iyileşti, diğer problemleri çözüldü. Bize en son olarak yine geldikten sonra idrar kopması ile ilgili problemi çözmek için yeniden yatırdık ve onu tedavi ettik. Tabii idrar kanalı darlıkları maalesef çok fazla. Bizim ülkemizde de çok fazla. Bir sürü nedeni vardır. İşte motosiklet kazası, araç içi, araç dışı kazalar, travmalar, enfeksiyonlar, işte böyle felaket durumlarında deprem bölgelerindeki travmalara bağlı idrar kanalı kopuyor. Erkeklerde biraz daha fazla kopuyor. Kopma yeri, mesafesi, uzunluğu bizler için önemli. Bizim hastamızda kopuk yeri tam idrar kesesiyle prostatın olduğu yerden kopmuştu. Ağır bir kopukluktu ki çok çok yukarıdaydı. Onun için robotik cerrahi yöntemiyle bu kanal kopukluğunu onardık. Gayet güzel geçti ameliyatı, çok başarılı geçti. Dolayısıyla hem böbrek tümörünü ameliyat ettik, hem kopan idrar kanalını ameliyat ettik. İlk ameliyatımızı, böbrek tümörü ameliyatımızı hasta stabil olduktan sonra yaklaşık 8 ay önce gerçekleştirdik. Ondan sonra idrar kanalı kopukluğunu tedavi ettik. O da yaklaşık 2-3 hafta evvel oldu. Deprem bizi çok etkiledi. Ben de ailesel olarak etkilendim. Dolayısıyla ağır bir travma geçirdik. Ülke olarak ağır bir travma geçirdik. Hepimize geçmiş olsun. Derin üzüntüleri yaşıyoruz. Bizler hekimler olarak hep buradayız. Allah bir daha böyle felaketler ülkemize yaşatmasın. Çok zor zamanlar geçirdik. Hem hasta olarak hem hasta yakını olarak. Allah ölen vatandaşlarımıza, yakınlarımıza rahmet eylesin. Bizler zor zamanları kısa sürede atlatabilecek bir milletiz.
Kahramanmaraş Türkoğlu Beyoğlu kasabasında yakalandık. Ailem vardı. Bir kızım, iki oğlum vardı yanımda. Bir de eşim yanımdaydı. Maalesef iki delikanlı oğlumu verdik. Cenab-ı Allah'ın takdiri ilahisi.
Bizler de işte 5 saat kadar eşim enkazda, önce onu çıkarmış. Sonra 5,5-6 saat da ben kaldım. Beni çıkartmışlar. 9 saat sonra kadar da kızımı çıkartmışlar. Şimdi hepsini çağırdım. Bari canım diye çağırdım. Alperen'im diye çağırdım. Kızımı Perihan'ım diye çağırdım. Anca Perihan'dan ses geldi. Ne eşimden ses geliyor, ne çocuklardan. Dedim bana bir şeyler oluyor kızım, kafanızı koruyun. Abinle seslen. Annene seslen. Hiçbir cevap vermiyor dedim. Beni götürdüklerini dahi bilmiyorum. Oradan gözümü açtığımda ben uçaktaydım. Nereye gidiyoruz dediler. İstanbul'a. Ben hatta dedim indirin beni. Çocuklar orada daha dedim. Çünkü 3. gün çıkmışlar. Yani benim bilgim bile yoktu. Sonradan eşimle kızım buraya gelene kadar çocuklardan bile haberim yok. Yani bu belinde kırıklar oluşmuş. Nerelerinde tabi olduğunu bilmiyorum ben. İşte idrar kesem parçalanmış. Ya, tomografi mi? Çekildikten sonra onu fark ettiler. Kitle varmış, tümör gibisine. Söylendi bana. O zamana kadar bilgim yoktu böbreğimde. Herhangi bir şikayetim yoktu yani. Ya daha dün gibi ki. Bizler için yani bunu yaşayan bilir. Daha hepsi taze. 2 tane fidan toprak altında. Özlüyorsun. Özledim. Onda gittim gördüm. Dünya malı olmayaydı, çocuklar olaydı ama tabii ki bu da bir takdir ilahi. Deprem şehitlerimize rahmet diliyorum. Ailelerine sabır diliyorum. Milletini seven ve birlik, beraberlik içerisinde olan tüm kardeşlerime, büyüklerime, devletime, milletime teşekkür ediyorum. Tamamen yıkıldı. Yıl olarak da 2 veya 3 yıllık denilmişti kiralar iken. Tamamen yıkıldı. 3 katlıydı zaten. Devlet büyüklerimizden sadece sorumluların Cezalarını çekmelerini istiyorum.
Boynu kopmakla birlikte burada prostat disloke olmuş. Prostat bayağı kaymış. Üretrografisinde iki yerde problem var. Bir bulber üretrada böyle parsiyel bir rüptür varmış gibi. Değil mi Ramazan Hocam?
Evet.
Şurada durum şudur. Mutlaka retrogradını yenileyeceğiz. Sonunda bir kaçak meydana gelmediyse, her şey normalse o zaman ertesi gün sistofiksini çekip taburcu edeceğiz.
Büyük olursa.